Allah bize uyanıklık versin. Allah bizi sünnetinin yolundan ayırmasın Peygamber Efendimizin. Kur'an-ı Kerim'in ahkamına uygun ömür sürmemizi bize nasip eylesin. Müslümanlığın aslına, özüne sadık eylesin bizi. Hakkı hak olarak görmeyi, ona tabi olmayı nasip eylesin. Batılı batıl olduğunu hemen şıp diye anlayıp, müminin ferasetiyle bakıp, batıldan uzak olmayı nasip etsin. Bizi kafirlere alet etmesin, oyuncak etmesin, maşa etmesin. Bizim elimizden Müslümanlara zarar verdirtmesin. İki paralık dünya metaına aldanır, onlarla yardakçılık eder, ondan sonra Müslümanlara dünyanın zararını verir. O durumlara düşürmesin Allah bizi. Ben de şeyde okudum, Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'nin Tabakat-ı Sufiyesinde okudum, çok hoşuma gitti. Diyor ki, Sülemi bir büyük alemin hayatını yazmış. Orada hayatında o alim diyor ki, biz hocalarımızdan böyle gördük. Onlar da hocalarından öyle görmüşler. Bu iş böyle gelmiş. Onlar on ayet okudular mı? O on ayeti tatbik ederlermiş. Hayatlarına sindirirlermiş. Ahkamına göre tanzim ederlermiş hayatlarını. İyice hazmettikten sonra öteki on ayete öyle giderlermiş. Böylece biz Kur'an-ı Kerim'in kıraatini ve tatbikatını beraber öğrenerek yürüttük. Biz de öyle okusak ne iyi olur. on ayet okusak, ne diyor o ayetlerde? Onları yapmaya çalışsak, çalışsak, ondan sonra öteki on ayete geçsek, onları yapmaya çalışsak, öyle öyle o zaman Kur'an-ı Kerim hakikaten öğrenilmiş olur. Hocam tekva nerede öğretilir? Tekvando biliyoruz, bilmem salonlarda öğreniliyor ama bu takva nerede öğrenilecek? İmam Hatip'te öğretilir mi? Efendim Edebiyat Fakültesinde mi öğretilir? Tıp Fakültesinde mi öğretilir? Nerede öğretilir takva? Takva tasavvufla öğrenilir. İşte onu öğreten ilim tasavvuf. Herkes hücum ediyor tasavvufa. Hem de hadi bilmeyen hücum etsin neyse ne, Mısır'da okumuş, Suudi Arabistan'da okumuş, Irak'ta okumuş, tasavvufa çatıyor. Sen tasavvufun ne olduğunu biliyor musun? Biliyorum hocam, işte bazı şeyhler var, göbeğine kadar sakalı var. Efendim bilmem e, müritlerini istismar ediyorlar da şöyle oluyor, böyle oluyor. E tamam, istismar ediyorsa ben de seninle beraberim. Ama yani sen şimdi bir ilkokul öğretmeni efendim kız talebesine bir kötülük etse, bir ilkokul öğretmeni filanca yerde kumar oynasa, bilmem hırsızlık yapsa, bütün ilkokul öğretmenlerini boyar mısın? Boyayamazsın, hem de maarif yakana yapışır. Sen devlet memurunun itibarını sarsıyorsun diye sürükler seni. Gel bakalım, ne, sen bu lafı nasıl söylersin?
Ben hatırlıyorum şeyde, televizyonda bir oyun oynanmaya başlamış. Televizyonda oyun oynamış. Komediymiş. Yani çocukların efendim sınıfta yaptıkları müziplikler, haylazlıklar. Hani hoca orada ders anlatıyor. Onlar bilmem hocanın arkasına kuyruk takar, bilmem şöyle yapar, böyle yapar filan. Yani bir iki program oynamış, şıp kesilmiş program. Ama herkes memnundu. Kah kah kah, kih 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 gülerek seyrediyorlardı. Niye kesilmiş? Öğretmenler protesto etmişler. Neden? Bu böyle olmaz, öğretmenliğin itibarını sarsıyor diye. Askerlerin hepsine çatabilir misin? Bir asker şöyle yaptı, böyle yaptı filan diye. Efendim silah sattı bilmem ordunun şeyini e, veyahut e, ordunun planlarını düşmana şey yaptı, hainlik etti diye hepsine çatabilir misin? Çatamaz. O zaman hakkı batıldan ayır. Doğruyu eğriden ayır. Haklıya hakkını ver, haksızı da yakasına yapış. Ben de sana yardım edeyim. Biz haktan yanayız. Hak neyse o. Ama şu takva öğretilecek mi? Şu marifetullah öğretilecek mi? Bu ahlak-ı hamide öğretilecek mi? Bunun mektebi ne? Tasavvuf. O zaman tasavvufa bu şartla müsaade ederim de hiç olmasa. Lütfen insaf buyur da hiç olmasa bu şartla müsaade ederim de öyle hemen küt diye kesip atma.